Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inna nes'eluke min hayri ma se'eleke minhu nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem ve na'udzu bike min şerri ma ista'azeke minhu nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem ve entel musta'an ve aleykel belâg ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allahümme Rabben Nebiyyi Muhammedin iğfir li zenbi ve ezhib gayza kalbi ve ecirni min mudillatil fiten ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Ey kudreti sonsuz Rabbimiz, sana sığınıyor, isteyeceğimizi sadece senden istiyor ve yalnızca sana teveccühte bulunuyoruz. Sen de biliyorsun ki Allah'ım, başka bir şey değil, senden sadece seni istiyoruz. Rab olarak bir tek senden razıyız Allah'ım. Bizi cismaniyetin ve bedene kulluğun derekelerinden, alt basamaklarından, kalbin, ruhun ve sırrın derecelerine, üst basamaklarına çıkar. Çıkaracağına inancımız tamdır Allah'ım. Bizi ve işlerimizi koruyup kollayan yegane zat sensin. Bizi dostluğunun gereği olan ahdimize sadık ve vefalı olmayı nasip eyle. Ümit ettiğimiz hususlarda bizleri haybet ve hüsrana uğratma. Ya İlahena, ihlasa erdirdiğin ve nezdinde makbuliyet payesiyle şereflendirdiğin kullarının kalplerindeki kilitleri çözdüğün gibi, bizim kalbimizin kapılarını da senin marifetine ve muhabbetine açıver. Sinelerimizde paslanmaya yüz tutmuş kilitleri çözüver. Bizi kapının eşiğine yüz sürmekten mahrum etme Allah'ım. O ulu dergahına yüz sürüp bir dilekte bulunduktan sonra da talebimizi reddetmek suretiyle bizi cezalandırma Allah'ım. Derdimizi sana şerh ediyor, hali pürmelalimizi, kullukla asla bağdaştırılamayacak nahoş hallerimizi sana şikayet ediyoruz. Bilerek ya da bilmeyerek içine düştüğümüz günahlardan dolayı bizi azaba maruz bırakma, ikaba uğratma Allah'ım. Ya Rabber Rahim, bize dokunan ve dokunması muhtemel olan zararları kaldırıver.
Gaflet, heva ve heves gayyalarından bizi de kurtar. Hata işlemekten, masiyetlere düşmekten, küfrün ve dalaletin karanlık vadilerine yuvarlanmaktan bizleri muhafaza buyur. Marifet basamaklarındaki derecelerimizi yükselt. Kurbiyetinin halavetini ve üns esintilerini gönüllerimize tattır. Gönlümüzü senin sevginle dolduruver. Dünyada ve ahirette sağanak sağanak yağdırdığın ve yağdıracağın lütuflarının kadrü kıymetini bilmeyi bizlere de nasip eyle Allah'ım. Azameti ve ululuğu bütün izafi büyüklüklerin kıyas kabul etmeyecek kadar üstünde olan yüceler yücesi Rabbimiz, senin kulun olmak, sadece sana kul olmak ve sana kullukta bulunmak bizim için en büyük şeref, en büyük payedir ve iftihar vesilesi olarak da kafi ve vafidir. Acz-ı fakrımızı itiraf ederek çaresizlik içinde bir kez daha kapına geldik. Rahmetinle muamelede bulunup bizi yüce dergahından eli boş, haybet ve hüsrana maruz kalmış bahtsızlar olarak geri çevirmemeni diliyoruz Rabbimiz. Andolsun ki sen bizleri huzurundan boş çevirirsen sığınacak başka hiçbir melceğimiz ve necatımıza vesile olabilecek hiçbir çaremiz yoktur. Ey fazlı ve lütfu bir nehir gibi sürekli çağlayıp duran ve ey kullarının günahları ne kadar büyük olursa olsun onları mağfiret buyuran merhameti sonsuz Rabbimiz, Gaffar ismi Celil'in yüzü hürmetine bizi de günahlarımızdan arındırıp tertemiz, arı duru bir kıvama erdirmeni, Kerim ve Latif isimlerinin hatrına bu kullarını da ihsan ve ata sağanaklarıyla sırılsıklam hale getirmeni istiyoruz. Kurbu huzurundan uzak kalmaya sebep olabilecek her türlü mani ve engeli seninle aramızdan kaldırıp uzaklaştırmanı, nezd-i uluhiyetinden göndereceğin tecelli dalgalarıyla beşeriyetimizden kaynaklanan karanlık noktaları ve boşlukları aydınlatıp kapatmanı, zahir ve batın hislerimizi istila eden seviyesizlikleri, nahoş huyları, kaba ve çirkin sıfatları bir daha geri dönmelerine imkan kalmayacak şekilde silip süpürmeni ve bizi dünya ve ahirette rezil rüsva bir duruma düşmekten korumanı istirham ediyoruz. Dualarımızı kabul buyur Rabbimiz.
Nebin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği her hayrı senden istiyor. Yine Nebin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı her şerden de sana sığınıyoruz. Allah'ım, bile bile sana bir şeyi ortak koşmaktan sana sığınırım. Bilmediğim şeylerde de senden mağfiret dilerim. Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbi olan Allah'ım, günahımızı bağışla, kalbimizin gayzını, hiddetini gider ve dalalete atan fitnelerden bizleri koruyuver. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Allahümme ksim lena min haşyetik ma tahulu bihi beynena ve beyne maasik ve min ta'atik ma tubelliğuna bihi cennetek ve minel yakin ma tuhevvinu bihi aleyna mesaibed dünya ve metti'na bi esma'ina ve ebsarina ve kuvvetina ma ahyeytena. Allahümme la ted'a lena zenben illa gafarteh ve la hemmen illa ferracteh ve la deynen illa kazayteh ve la haceten min havaicid dünya vel ahireh hiye leke ridan illa qadaytaha ya erhamer rahimin ya erhamer rahimin ya erhamer rahimin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.